Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle troll yapacağız. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Sercan yap.
Şu an beni duymuyorlar. Kanka, kanki. Ben bir aşağı attım da dur.
Ha.
Beyler bunlar şey hayalet, aman hayalet ve normal kurtarımızda her şeyi alacağız. Ben ne alacağım? Dur, deli alacağım. Çektim çektim. Kanka 31 canı var. Beyler birazdan.
Kanka hayalet 2 alabiliyoruz mu?
Yok kanki, hayır hayır. Beyler birazdan başlayacak.
2.
Onlar şimdi beni duymuyor.
Hadi. Bak vahşi oğlum bu tek atar ha.
<laughs> 85 canım kaldı birden. KS'ye bak.
Aa sen aldın mı lan?
İnternetim kötüledi değil mi benim?
Son 10 dakika kala ben çıkıp ona geçeyim. Sercan'a.
Mal mısın? Kardeş 117 canı var, alırsın.
Kanka öyle adil oluyor. Kanka ben bittim. Ben de mi vahşi alsam? Vahşi hadi. Ya da hiç ölmeyen bir kurt alacağım ben. <laughs> Kanka bana bakar mısın ya?
Ne? <laughs> Oo.
O Zeki ile o beni alamaz kanka. Zeki bir bana takla atsana, bir ellemeyeceğim. At. Sercan bir at. Vallahi dokunmayacağım, at.
Beyler şimdi başlıyoruz.
Atma atma Sercan, atma, öleceğim.
Onlar şu an beni <laughs> şey yapmıyor, duymuyor.
Ha, hadi hadi. Aldı la. O şey koruma kalkanı hiçbir işe yaramıyormuş, ben onu test ettim.
Beyler böyle arada bir alıp saldıracağım.
Sercan normal kurt niye alıyorsun? Alt aşağı. <laughs> Hadi herkes gardı alsın.
<laughs> Beyler onlar şu an beni şaka maka duymuyor da.
Hadi gardı, ben de gardı alım.
Sanki bunun koruması galiba birinci seviye bile değil.
Değil mi?
Kardeş bu gardı çok güçsüz ya. Zeki iki defa takla attı.
Kanka bu deli alır.
805 canım kaldı. Aa, öleceğim öleceğim.
Kanka. Bu deli alırsa biz bittik var ya. Kanka bu deli alırsa bizi yer biliyorsun değil mi?
Almıyor da la.
Buz aldı, bekle ben ne alayım?
Kanka çabuk ol.
Ben de bir gül geldim.
Aa, bunun koruması çok güçsüz ya. Kanki bir mice basılı tutma.
Ben güç kurt aldım ha.
Bir mice basılı tutma. Bir şey yapacağım. Beyler kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bunlar şimdi hala şey yapıyor. Video çeki normal oyun oynuyor zannediyor.
Anam.
Duymuyorlar ki beni. Şimdi duyacaklar.
Ben bir de Zeki alayım.
Ömer. Ömer.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Efendim.
Ne yapıyorsun?
İyiyim. Ha. Bir daha çek. Kanka bu <laughs> vahşi almış. Çek.
Ananı sikeyim öldürecek. Kanka GG. Ulan gayesi atamadım.
Bekleyin, bana bir vurmayın.
Oğlum Nokia sesi lan.
Vurabilirsiniz. Şeydeyim.
Kanka hayalet almak yasaktı.
Annemdeyim.
Hayalet almak yasak.
Şey ben yarın geleceğim. Ha, yarın geleceğim şey. Bir daha söylesin. Kanka evdeyim bugün ya. Bugün evdeyim. Yok. Akşam ablam gelecek, onunla bir yere gideceğiz. Hayır hayır.
<laughs> Oğlum ne oldu lan orada?
Enes. Enes son anda kurtardın.
Tabii oğlum. Çek çek çek, deli et bunu.
Kanka benim gibi oynayacağım bak, hiç bırakmayacağım.
Ben de buradan sen oradan hadi hadi çek.
<laughs>
<laughs> Oğlum. <laughs> Gardı aldı, sıçtı.
Kanka gardı çekilmiyor biliyor musun?
Sen çek, ben de şuraya geçeyim.
Bak bekle ben çekeceğim onu. Kanka iki aynı anda çekek.
Çek.
Gel.
<laughs>
Kanka <laughs> gelemiyor.
Çek çek. <laughs> Oğlum efsane bir şey la. Çek kanki.
<laughs>
La geliyor geliyor, çek. <laughs>
Gitme ona.
Oğlum geliyor.
<laughs> Geldi lan. Kanka gel gel, sorun yok. Sen bir çekme de ben biraz bu taraflara çekeyim.
Tamam. <laughs> Bekle.
Nerede? Kanka tuttum, bırakma onu.
Ben de tut. Kanka kanka tut onu.
<laughs> Tuttum, bekle çekme hemen.
Çek de çek. Deli et onu. Kanki sıçtık. Bu koruması işe yaramaz kanki bizde.
Kanka kanka geldi geldi.
Aa kanka 240 canım var. <laughs> Helal. Deli al, deli deli deli.
Bana mı? Deli al deli al.
Sen git o tarafa doğru.
Kanka kaç.
Ne yapayım, Tayyip'in namından vurdu. 49 vurma vurma vurma. Topla direkt, topla.
Kanka bana doğru geliyor, alır 140.
Vurma. Sen bana doğru gel, çekeceğim onu.
Kanka. 9 canım kaldı. Bak vuracaktık oğlum.
Yok yok.
Kaç sen.
Kanka 49 canı var hala. <laughs> Vurma ama. Deliyle alacağız.
Nerede mısın? Kanka kanka bırakmam ben bunu. Bırakma, burada burada bak.
Bu gene bana saydı.
Ya sana gitti ya lan.
<laughs>
Seni var ya. Kanka bu deli almış.
Oğlum.
Kanka çek şunu. Kanka çek, bırakma, sakın bırakma.
Çektim çektim.
Gebert.
Kanka çeke dursan.
Gel gel orada.
Çek bir daha. Öldürdü ya lan. Ben alacağım kurdu biliyorum.
Kanki. Ne yapıyorsun?
Kanka ben hayalet 2 aldım.
Kanka hayaletler yasak.
Kanka bu görünüyor.
Kanka hayalet yasak diyorum. Atla aşağı, ölme ona.
Kanka bu beni takip ediyor. Kanka hayalet 2 bundan bir şey olmaz.
Kanka hadi yasak oğlum, alma la.
Hatırladın mı? Kanka bak bu göründüğü için.
Öldür Sercan. Helal lan.
Tamam la almıyorum.
Kanka alma.
Ağlama dermiş. Sercan ne aldın? Ne almış?
Deli.
Biz deli bebesiyiz. Tamam kanka. Kanka bizim yere çıktı Sercan. Kanka beni çekiyor. Tamam. Kanka Sercan'ı çektim.
Helal. 55 tane var, helal.
Kanka çekti beni kanka.
Sercan kanki yanlış kurtardım, beni öldür.
Kanka.
Öldür kanki. Bak çek.
Hangi kurtu aldın?
Gel gel öldür.
Sercan seni trolledik ya aklınca. Sercan neredesin? Aha. Kanka Sercan da seni trolleyecek. Tamam beyler bakın. Kanka ben şeye geçiyorum. Sercan'a geçiyorum. 76 şifre ne? Şifre Enes. Gelmeyeyim mi? Tamam gelmeyeyim. Hadi. Hadi Sercan bekle ben bir aşağı. Tamam. Kanka gel gardiyanla. Aa bizim yer. Kanka bu beni çekiyor. Ha tamam hadi. Kanka öbür taraftan yapsan bence.
Atla aşağı.
Bekle. Sercan Baba çekti beni.
Kahretsin, aşağı düştüm.
<laughs>
<laughs> Hadi kanki.
Kanka hadi. Üst üste hadi.
Çekiyor da az kalsın. Kanki dur dur. Geç oradan da. <laughs> Tamam koş koş.
Kanka beni çekti, beni çekti bu.
<laughs> Kanka gel bak buradan yaparız.
Bekle. Hemen.
Gel.
Ya kanka ilerle, yapma vallahi ilerle lan.
<laughs> Gel. Tamam gel gel. <laughs>
Bekle ben.
Gelsin oğlum. <laughs> Allah Allah kahretmesin seni ya.
Bekle sen orada dur, sen orada dur.
<laughs>
Gel gel gel.
Aa, beni çekti.
Gel kanka koş, çekiyor mal.
Çekti oğlum ya.
Sercan ben de oradayım. Adı da. Allah sana. Kanka git öldür. <laughs>
<laughs>
Kanka dur, üstüne bineceğim ben senin.
Allah kahretsin. Kanki dur. Hayaleti aldım. Kanki canın niye az?
Kanka vuruyor. Kanka geç, sen geliyor mu?
Aa, çekti çekti. Kanka çık oradan. Ya senin Allah belanı versin ya. Ya git oynamayı öğren de gel. Bak ona bir karşı atarım şimdi ben. Adam bir top atıyor, <laughs> 186 can kalıyor.
<laughs>
Kanka hayalet al da bizim yere geçelim.
Kanka gel biz, hadi koş saklan. Kanka hayalet değil, ben senin üstüne bineceğim.